Merhaba sevgili insanlar, güzel insanlar. Ülkemizde hiç bitmeyen bir hareketlilik var. Haberler genelde hep kötü. Ancak geçenlerde nihayet bir güzel haber aldık. Nobel ödüllerinden bir tanesi Türk ekonomist Daron Acemoğlu'na verildi. Bununla gurur duyduk. Ancak bir taraftan da kendi kendime düşündüm. Acaba gurur mu duymalıyız, utanç mı duymalıyız diye. Gelin bugün bu konuyu bir masaya yatırıp niçin böyle düşündüğümü tartışalım. Kanalıma hoş geldiniz. Alfred Nobel adında İsveçli bir bilim adamı 1800'lü yıllarda trinitrotoluen dediğimiz TNT, yani çok patlayıcı özelliği olan ürünü keşfediyor. Bu patlayıcı tabii insanlık için önemli bir şey. Niye önemli? Çünkü çok kısa bir sürede pek çok insanın günlerce belki de aylarca yapması gereken işi anında yapabiliyor. Bilenler biliyordur. Süveyş kanalını açan Fransız Panama kanalını da açmak istedi. Ancak oradaki sivrisinekler çok insanı öldürdüğü için ondan vazgeçti. Daha sonra Amerikalılar patlayıcılarla açarak devam ettiler. Alfred Nobel'in bulduğu bu büyük buluş çok kısa bir süre sonra çok, çok sayıda kişinin ölümüne de neden olacak şekilde bir silaha dönüştü. Tabii Alfred Nobel de bundan çok büyük paralar kazandı. Buraya kadar her şey normal. Fransa'da yaşadığı bir gün kendisinin öldüğüyle ilgili bir söylenti üzerine gazetelerde savaş canavarının, kötü bir insanın ölümüyle ilgili yorumlar yapıldı. Yaptığı buluştan kaynaklanarak. Bu da onu düşünmeye sevk etti ve üzdü. Öyle olunca vasiyetini değiştirdi ve servetinin Nobel Ödülü adı altında işte fizik dalı, kimya dalında, ilaç, edebiyat, barış ödülü adı altında bir ödül koydu. Yanlış bilmiyorsam ekonomide daha sonra buna eklendi. Dolayısıyla belirli konularda insanlığın hizmetinde, insanlığa yararlı buluşlar yapanlara bu ödüller dağıtılmaya başlandı. Bunlar sadece bir madalya, saf altından yapılan bir madalya değil, yani manevi tarafı değil, para ödülü de verilmeye başlandı. Ve bu ödülü çok çok önemli kişiler aldı. İşte biliyorsunuz X-ray bulanlar Madame Curie var. Einstein'a verildi. Çok sayıda tanınmış, bilinmiş insanlara verildi. Toplam bugüne kadar 900'ün üzerinde Nobel ödülü dağıtıldı.
İlginç olan kısım bunun 400 küsuru, tam rakam 413. 413 tanesini Amerika aldı bunun. Yani yarısına yakın bir kısmını Amerika tek başına aldı. Zaten alan ülkelere baktığımızda, bakın okuyayım: Amerika 413, İngiltere 138, Almanya 115, Fransa 76, İsviçre 34, Rusya 30, Japonya 29, Kanada 27 diye gidiyor. Türkiye'nin iki tane vardı. Bu senekiyle birlikte de üçüncü oldu. Yine ilginç bir şey, %22'sini Yahudiler almış. Yani İsrail değil, Yahudi ırkından gelen insanlar kazanmışlar. Onu da bir internetten buldum. Doğruluğu ne kadar geçerlidir bilmiyorum ama doğru olma olasılığı yüksek bence. Biliyorsunuz Venizelos tarafından da Atatürk Nobel Barış Ödülü'ne aday gösterilmişti. Ayrıca Yaşar Kemal Edebiyat Ödülü'ne aday gösterilmişti. Ancak bunların bir seçim sistemi var. İşte belirli kişiler tarafından peers deniyor, yani o kişilerin aynı işi yapan kişiler tarafından öneriliyor. Heyet var. Bu heyet onların içinden seçiyor. İsveç kralı da bu hediyeleri veriyor. Şimdi burada soru şu tabii. Niçin Türkiye sadece 3 tane ödül alabildi? Baktığımızda 3. Dünya ülkeleri ve Müslüman ülkeler çok az sayıda Nobel almış oluyor. Bunların da genellikle ağırlıklı olarak edebiyat konusu üzerinden oluyor ya da barış ödülü alıyorlar. Bilim ödüllerini genelde batılı ülkeler alıyorlar. Bunun nedeni de oralarda bilimin gelişmiş olması, bizim bilime biraz öcü diye bakmamız ya da önemsemememiz. Peki bu ödüller gerçekten adil olarak mı dağıtılıyor? Bu tartışılabilecek bir konu. Bunu tartışanlar var. Mesela Orhan Pamuk'un aldığı ödülün aslında Kürtler ve Ermenilerle ilgili söylemlerinden kaynaklanarak bir ödüllendirme için yapıldığını söyleyenler var. Başka ödül alanlar, Mısır'dan ödül alanlar, Üçüncü Dünya'nın diğer ülkelerinden ödülleri de aynı bağlamda verildiğini söyleyen, iddia eden kişiler var. Bunların doğru olduğunu varsayalım bir an için. Yani Batı'nın politikaları çerçevesinde ya da insan hakları, demokrasi vesaire gibi değerleri var biliyorsunuz. O değerlere bağlı kalanları ödüllendirdiklerini varsayalım. Doğru olabilir. Ancak bu Nobel ödülünün önemini ortadan kaldırmaz. Nobel ödülü son derece önemli, saygın bir ödül. Burada bir müşterim vardı benim seneler önce. O zaman perde yapıyordum. Bana Orhan Pamuk'tan bahsetmişti. Yeni kitabının yakında çıkacağını, heyecanla beklediğini, bütün kitaplarını okuduğunu, bir Türk olarak böyle bir yazara sahip olduğum için benim de gurur duymam gerektiğini filan söylemişti.
Yurt dışında yaşayan Türkler açısından gerçekten bu şekilde. Mesela Zeki Müren'in çok metini duymuşumdur. İbrahim Tatlıses'in duymuşumdur. Bunlar Türkiye'yi temsil eden, Türkiye'nin dışarıda sesi olan, Türkiye'nin tanınmasına faydalı olan insanlar. Bu çerçeveden baktığınızda Nobel ödülleri önemli. Burada dikkatimizi çekmesi gereken bir şey var. Bilim ödülü iki kişi aldı. Aziz Sancar aldı ki bir küçük köyden. Yine yazılanlar doğruysa ailesi Arapça konuşuyormuş. Kardeşi farklı söylemiş filan falan. O önemli değil. Ancak küçük bir köyden, Anadolu'nun küçük bir köyünden yetişip Türk üniversitelerinde okuduktan sonra Amerika'da yaptığı çalışmalar sayesinde Nobel ödülü kazanan bir Türk. Aynı şekilde Daron Acemoğlu. Daron Acemoğlu da bir Türk Ermeni. Şimdi bizim milliyetçilerimizin zaman zaman Ermenilere yönelik, Türk Ermenilerine yönelik tutumlarını biliyoruz. Ancak bakın, Atatürk'ün koyduğu Türklük tanımı, Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran halkına Türk denir diyor. Milliyetçilik kavramına Atatürk biraz da böyle yaklaşmış açıkçası. Bence de bu sağlıklı bir olay. Bu çerçeveden baktığımızda biz bir mozaiğiz. Dolayısıyla Daron Acemoğlu benim kadar Türk. Biz Anadolu'da yaşayan Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları olarak, ki ben Türk diyorum bunlara, bunu kazanmış olmasından gurur duyduk. Şunu düşünmek lazım. Türkiye'de olsaydı bunu kazanabilir miydi? Hayır. Türkiye'deki bilim yapısı, Türkiye'de YÖK'ün kurduğu 12 Eylül rejiminden sonra kurulmuş olan sistem. Hatta 12 Eylül öncesindeki üniversitelerimizde dünya sıralamasında, dünyanın bilim üreten kurumları arasında ne yazık ki fazla yer alamıyorlar. İlk 500'de sadece 3 tane üniversitemiz var. Celal Şengör Hoca bu konuyu çok ciddi şekilde eleştirir. İşte Academic Link diye bir YouTuber var, profesör arkadaş. O da bunu gayet güzel dile getiriyor. Zaten biraz içinde olanlar da biliyorlar. Nobel ödülü alabilecek bilimsel çalışma yapamıyoruz. Tabii sadece Nobel kazanma olayı olarak düşünmeyin. Bizim niçin böyle bir ödülümüz yok? 12 Eylül Harekatı'ndan sonra yanılmıyorsam bir Atatürk Barış Ödülü konmuştu. Hatta ilk olarak da Mandela'ya verilmek istendi. Mandela askeri rejimin elinden böyle bir şey almayacağını belirtmişler. Şimdi ülke olarak oturup neden biz bu kadar azalıyoruz düşünmemiz lazım. Çünkü bu olay sadece akademik ya da bilimsel çalışma kavramında değil. Mesela Barış Ödülü de azalıyoruz. Edebiyat Ödülü de azalıyoruz. Sadece bir tane alabildik. Oysa biz 80 milyonluk bir ülkeyiz. Dolayısıyla 2-3 milyonluk ülkelerden daha fazla ödül almamız gerekir. Aynı olimpiyatlardaki olay gibi.
Neler yapılması gerekir? Tabii bilime önem verilmesi, sanata önem verilmesi, liyakat sisteminin Türkiye'deki bütün kurumlara yayılması gerekir. Alın terini verenler, çalışanlar, bilim üretenler, akademide başarılı olanların yükselebilmesi lazım. Sistemin ona göre kurulması lazım. Yok gibi kurumların ya uygulamasının değiştirilmesi, sade bir koordinatör olması ya da komple kapatılması lazım. Rektörlerin üniversiteler tarafından, bilim adamları tarafından seçilmesi lazım. Türkiye'de bilim üretilmiyor. Türkiye'de üniversiteler her şeyde olduğu gibi partinin bir arka bahçesi gibi kullanılıyor. Biat edenler, istenen projeleri hazırlayanlar terfi edebiliyorlar. Böyle olunca da sonuç bu oluyor. Gerçekten düşünelim. Eğer Aziz Sancar ya da Daron Acemoğlu Türkiye'de olsaydı hiçbir zaman bu tür çalışmaları yapamayacaklardı. Bir kere bundan şu çıkıyor. Biz millet olarak, kapasite olarak bu tür ödülleri alabilecek yeteneklere, beyine sahibiz. Aynı futbolcular gibi biliyorsunuz. Almanya'da yetişen futbolcular Türk futbolunun önünde yer almışlardı. Dolayısıyla her şeyde olduğu gibi burada bilimi, bilimsel çalışmayı, liyakatı, akılcılığı öne çıkarırsak ben Türkiye'nin çok sayıda Nobel alabileceğini, alabilecek kapasitede olduğunu düşünüyorum. Ancak dediğim gibi mevcut sistemleri, mevcut kurumları çağdaşlaştırmak ve bilimsel altyapıya kavuşturmak şartıyla. Oysa biz boş şeylerle uğraşıyoruz. Atatürk'ün söylediği gibi tek yol gösterici bilim ve fen olmalıdır. Naslar olmamalıdır. Söylentiler olmamalıdır. İnanan inandığını uygular ancak ülkenin yönetiminde, akademik çalışmalarda, bilimsel çalışmalarda, teknolojide akıl ve fennin yol gösterdiği yoldan yürümek zorundayız. Böyle yaparsak inanıyorum ki çok sayıda Nobel alınacaktır. Yapar mıyız? Yakın bir gelecekte o da gözükmüyor ne yazık ki. Tabii son olarak şunu da tekrar altını çizmem lazım. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan herkes Türktür. Türk bir ırk olarak görülmemelidir. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı Türk demeyip Türkiye'li falan diyerek anlamsız tartışmalara girmenin de bir anlamı yoktur. Bu vesileyle Nobel kazanan Daron Acemoğlu'nu bütün kalbimle kutluyorum. Zaten epeydir sürekli sosyal medyada da medyada da ağırlığı olan, belirli konularda çalışma yapan bir kişi. Bu kişinin söylediklerinin doğru olup olmadığı konusu, bu da bir tartışma konusu olabilir. Bence bu konulara girmemek lazım. Yani Bence onun gösterdiği yol, bence onun söylediği yöntem uygun değil diyebilirsiniz. Eğer o birikime sahipseniz. O birikime sahip değilseniz de öyle düşünebilirsiniz. Onda bir sorun yok. Ancak uluslararası değer verilmiş, ödül kazanmış bir Türk bilim adamıdır. Kendisini kutluyorum. Bunlardan ders alacağımız günlerin geleceğini ummak istiyorum. Tutkuyla, sevgiyle, mümkünse aşkıyla yaşayın. Hoşçakalın.